Oğlum ananız size gebeyken 6 ayda teslim taahhüdü mü vardı lan? Aceleye mi geldiniz siz? Sizin probleminiz ne?
Usta, kafam planör gibi uçacak da boynum tutuyor resmen. Bu elektrik çok acayip bir şeymiş ya.
Ulan oğlum madem dayak eksikliği hissediyorsunuz bize gelin ya. Niye birbirinizi dövüyorsunuz?
Hadi bunlar kavga ediyor. Biz niye ayırıyoruz Turgut? Meslek lisesi elektrik mezunu adamım ben. 3 senede insan vücudunun elektriği ilettiğini kimse öğretmedi mi bana ya?
İnce iş usta, kız meselesi.
Konuşma lan. Çırağın aklına ince iş deyince inşaatta fayans döşemek gelir. Senin aklına ne döşemek geliyor? Sıpa!
CİNNAH. Bunlardan olmayacak Turgut. Analarını babalarını çağıralım, bunları gelsinler alsınlar okula götürsünler.
Hayat bir okul. Yarimse en sevdiğim kitap. Belki seni ezberleyemem ama en azından beğendiğim yerlerin altını çizerim be güzelim.
Ulan ben senin var ya yedi ceddini.
Tipini meymenetini.
Oho, vallahi bana bakıyor seni ben zannettim. Aha sıçtık.
Buna yükledikleri program nasıl bir şeytani düşüncenin ürünüdür ya? Bu ne menem bir şey ya?
Selamünaleyküm. Hayırdır, kim kavga etti yine?
Aleykümselam. Aha bunun ikisi. Tom ve Tom'u kovalayan it var ya, o. Jerry demeye dilim varmadı görüyorsun değil mi Turgut? O masum hayvan nerede? Bizim bu iki serseri nerede?
Oğlum hani bu kara kurular bal arısı gibiydi lan? Hani bir şey yapmayınca sokmuyorlardı?
Birincisi kara kuru değil, kara kuru abicim. Siz de biraz düzgün durun ya. Kaç yaşında adamlarsınız ya. 200 lira en az fatura geliyor, elektrik faturası aylık, sonra da çaya niye zam yaptınız?
Hadi kavga edenleri çarpıyor. Ayranları niye çarpıyor arkadaş Ali he? Ayranları niye çarpıyor bu ya? Köşeye kadar kovaladı beni ya. Sıkıştırdı. Gururumla oynadı. İstiklal Marşı'nı tersten okuttu bana ya. Hadi kavga edenleri çarpıyor. Ayranları niye çarpıyor Ali? He? Ta köşeye kadar kovaladı beni ya. Sıkıştırdı köşede. İstiklal Marşı'nı tersten okuttu bana. Gururumla oynadı. Hadi kavga edenleri...
Loop'a girdin Sezai.
Lopa mı girdim? Lop ne lan?
Tekrara düştüm. Oğlum böyle şeyleri bize söylesenize ya. Paylaşın bizde işte bunları. Böyle geri beslemelerde bulunun ki düzeltelim. İnsanoğlu çiğdir Sezai çaya karbonat katar. Ama bu robotlar namuslu işte. Bunlar hepimizin mahallemizin malı. Turgut abi bunları hoş görmek lazım. Hor değil.
Enlemle boylam. Siz büyüdünüz de kahvede olay çıkarır hale mi geldiniz lan? He? Mesai saatleri içinde sizin ne işiniz var burada bakayım anlat.
Hakikaten lan. Biz çırakları azarlayacağız diye olayın odağını kaçırdık. Ne işiniz vardı lan burada?
Hedef saat 3 önünde. Akrep gibi kız. Yelkovarın olayı. Feyza! Kız!
<laughs> Ne haber Yavuz ve Midilli?
İyilik Feyza. Nereye kız? Mahallenin prensesi.
Mahallenin tren sesi mi? Ya niye öyle dedi ki, sesim kalın diye mi acaba?
Prensesi, prensesi. Ulan kıza hiç sevgi göstermemişler be. Prensesi, prensesi anlayacaktır ma. Ne zaman geldin be Feyza?
Ne diyorsun lan sen? Nasıl konuşuyorsun oğlum Feyza ablanla?
Oğlum ne havası lan? Ne konuştuk biz seninle?
Tarık bak bana ne dedi? Ben de sana güvenip sokaklara çıkıyorum. Hakaret üzerine hakaret. P.
Lafını geri al, özür dile Feyza ablandan.
Ne diyorsun lan sen?
Ne diyorsun oğlum sen?
Oğlum bak seni gebertirim lan. Sen kimi gebertirim lan? Seni geberteceğim. Kalk lan. Kalk lan ayağa. Kalk lan. Kalk lan. Yürü be. Yürü lan. Yürü. Yürü. Bırak lan. Bırak.
Feyza'nın yakasından düşmek için kaç para istiyorsun? 3 lira veririm sana.
Lan yürü git.
3,75.
Biz dövüşmeye başladık ikimiz. Bir baktık ki ta buraya kadar gelmişiz.
Allah Allah. Amerika'nın mahanesini bize satmaya çalışıyor bebe. Yemezler aslanım. Ne işiniz vardı burada? Dökülün bakayım, dökülün.
Biz şey...
Ne?
Feyza'yı gördük biz.
Senin Feyza dediğin Feyza ablan mı lan? Hani şu aranızda 15 yaş fark olan.
Feyza. Meme.
Ben bunu öldürürüm, derisini yüzer, istediğim yere...
Gel lan buraya! Bir dakika, bir dakika. Yapmayın ya, beyler.
İyice mahalle kahvesine çevirdiniz burayı.
Turgut abi bırak! Feyza sizin başınızdan! Efendiler, tarihte 164 yıllık yeri olan şu laf ettiğiniz karakuri robotları sayesinde Karapençe VIP isimli kıraathanemiz 24/7 açık bulunmaktadır. Çayın standart kalitede olmasının nedeni de bu arkadaşlardır.
Ben onu bunu bilmem arkadaş.
Hoş geldin.
Ben bana çay servisi yapanın insan olmasını istiyorum Ali. Karakuri bir şey lan bu. Ayaklı kettle mı?
Çinliler bu kutubetleri garsonları işinden etmek için icat etmişler ya.
Çinli değil Turgut abi. Karakuri bunun adı. Japon ya. Allah Allah, Çinli ismi gibi mi duruyor?
Bana ırkçılık yapma.
Ben mi ırkçılık yapıyorum? Şunu bir şey söyle.
Biz sırf mahalle kültürünü koruyalım diye cebimizde paramız olduğu halde gidip bakkala veresiye yazdıralım. Eşek kadar adamlar burada her hafta toplanıp sırtımıza şu kutsal formayı geçirip 6'ya 6 halı saha maçı yapalım.
Komşuluk öldü mü deyip arabamızı çizen alt komşumuza ses etmeyelim.
Komşu da arabayı yanlış yere park etmene ses çıkarmasın ki normalde çok ağırdır.
Abi bak burada kavga çıkacak, iyi bir yere gitmiyor.
Evimin camını kırmak suretiyle o sırada çay dolduran karımın korkudan kolunu yakmasına sebep olan mahallenin picilerini.
Sorry, sorry, sorry. Mahallemizin güzel çocuklarını, güzide evlatlarını, ki onların hepsi bizim geleceğimiz olur. Onlara hiçbir şey yapmayıp, dövmeyip sadece toplarını bıçakla patlatalım.
Sırf kitabını evde unuttu diye çocuğumu döven öğretmene eti senin kemiği benimdir. Döversin de seversin de diyeyim.
Oo, olmaz. Okuldaki öğretmen mahalle kavramına girmez. Ufacık çocuğa el kalkmaz. Dövseydin ipneyi.
Ama belki sırf mahallemizin salayeti için ben dövdüm o çocuğu. Mahallemiz daha güzel bir yer olsun diye.
Muhtemelen biz bu anlattıklarımızı yaparken çaycıyı kovduğunuz mahalle adabına yakışır mı gibi bir yere bağlayacaklardı ama kısmet olmadı demek ki.
Hiç. Bize ne?
Oğlum gitme. Oğlum gitme. Ay sen.
Garsona ne vuruyorsun lan göt? Amına kodumun çocuğu, gücün ona mı yetti?
Bu ne diyor lan?
Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Seni kim üretiyor lan? Sen kimsin oğlum?
Ya memur bey biz manyak mıyız? Niye elektrik verelim mahalleye? Oyuncağın koruması küçücük elektrik ya.
Metin abi gideceğiz karakola, alacağız ifadeni. 25 tane şahit var.
Sen kimin oğluydun ya? İbrahim sen misin lan?
Benim abi, yeni başladım.
Hayırlı olsun, kısmet bizeymiş yani.
Ya.
Abicim ne yapıyorsunuz ya? Ne yaptınız Sezai ya? Ne yaptınız Sezai?
Sezai abi senin ben geçmişiz ki. As! As! Allah! Kardeşim şu benzinlikte bir mola verdi, ihtiyaçımı gidereyim.
Abi olmaz öyle. Gideceğiz merkeze.
Gideceğiz merkeze, yiyeceğim merkezini oğlum. Çok kötü durumdayım. Bırakın şuraya yapayım, ilaç etkisini gösterdi İbrahim kendine gel.
Lan o ilacı yuttun mu sen?
Karakola kadar sabret abi.
Karakola kadar sabret abi. Nereye sabredeyim? Bırakın şu çalının içine yapayım işte.
Arkadan kelepçelemem lazım. Araç dışına çıkartamam.
Arkadan kelepçelersen sen indirirsin, sen sıyırırsın, sen temizlersin, sen giydirirsin. İbrahim bırak, arkadayken nasıl yapayım?
Biraz sabredeceksin abi.
Abi kusura bakmayın.
Ne oldu lan? Memur bey.
Bismillahirrahmanirrahim.
Vallahi atladı. Ali abi gözünü seveyim getir şunu karakola yoksa...
Tamam yoksa sana gerek yok. Ben her şeyi anladım. Yarım saate kadar ben onu karakola mutlaka getireceğim. Yalnız siz bana şu yokuşun sonuna bir atın. Lan! Lan! Ben sizi atın derken bunu mu kastettim lan? Bari cümlemin bitmesini bekleyin. Aşk olsun memur bey. Niye duruyorsunuz ya? Bakıyorum da ben şimdi bu yokuş çok dik değilmiş. Ben gerisini hallederim. Yürürüm. Gidin siz. Gittiler ya lan.
Bin arabaya. Vallahi memur bey bunu bu kadar büyütmeyelim ya. Ben bu yokuş çıkarım. Siz zahmet etmeyin.
Af!
Lan! Nasıl yaptın lan sen bunu?
Trafik polisinin çevirme yaptığı yerde atlamışım abi. Aa, kollarımdan kaldırıp arabaya koydular. Bir nevi aktarma yaptım yani.
Konuşma hadi, gir içeri.
Vallahi memur bey ben bir şey yapmadım. Aha bu mal yaptı.
Abi şaşırtma beni. Lafın gelişi demiyorum. Bırakacağım şimdi bir.
Bu adam laftan anlamıyor. Yat lan. Yat çabuk yere.
İyi. Hop.
Lan ne yapıyorsun? Yüzü koyun yatsana.
Al işte bu da mal değneği.
Memur bey, siz öyle silah çekince ben boşta bulundum. Korktum, panik yaptım yani. Polisten korkarım ben. Vallahi panik diyorum. İndirin o silahı. İndirin o silahı.
Ya vurun şu meymeni siz ya. Sıkın şunun bacağına.
Silah lan! Elini başının üstüne koy. Diyorsun. Çömel. Sessizce bekle.
İstersen bir de kemeri gevşeteyim. Arkamı döneyim, eğileyim, domalayayım. Ha? Vallahi size güvendiğim için söylüyorum ha. Yalnız şunu öğrenmem lazım. Müfredat mı yoksa fantazi mi? Ona göre de kalacağız. Baba ikisi duyar. Tamam ya. Tamam ya. Arabayla çıkacağım yokuş. Hadi. Bir şey söyleyeyim mi? Normalde çömelmese çömelirim ha. Yalnız canım acıyor. Bizim sülalede menisküs var. Irsi biliyor musun? Rahmetli dedem namazları böyle sandalyeye oturarak kılardı biliyor musun? Ön tarafa oturdum ama arkadaş gurur yapmasın. İyi misin abisi? Yüzüğü sakın bırakma.
Ali Özdemir.
Mevcut.
Geç içeri de bir ifadeni alayım.
Gel bir ifadeni alayım diyor. Sanki tavlaya çağırıyor ha. Duyan da içeride birazdan tavla oynayacağız sanır. <laughs> Özür dilerim amirim. Ben paniğimi yatıştırmaya çalışıyordum. Kusura bakmayın. O zaman ben gideyim. Hadi hadi.
Siz de bekleyin. Sıranız gelince içeri geçersiniz.
Lavabo nerede?
Şu tarafta.
Çekil.
Pardon abi.
Dünyanın en güzel manzarası değil mi abi?
Tabii canım. Ya Kız Kulesi'ni fakir fukara seyretsin. Zenginin en güzel manzarası parasıdır. Yalnız senin dediğin gibi ise bu müptezel mucitler bize yedirtmezler bu parayı be yavrum.
<laughs> Sen hiç merak etme abi. Biz de az adam değiliz. Ben her şeyi planladım. 2 aydır ilmek ilmek dokuduğum, her ayrıntısını ince ince hesapladığım bir planım var. Muhteşem bir plan.
Neymiş?
Amirim bu ikisi burada full time karı satıyor.
Satmak derken buluşma sözü verip buluşmamak gibi mi?
Onun için polis gelmez herhalde Metin.
Susun lan! Hakkınızda ciddi bir şikayet var. Öyle kötü esprilerle kurtulamazsınız. Sezai, şahidin var mı senin?
Var amirim, bizzat kendim şahidim. Ben de bir kez bu şer yuvasında bulunmak zorunda kaldım. Deneme amaçlı. CİNNAH öyle değil, neyini anlamıyorsun? Önce keçiyi sağıyorsun, sonra oradan aldığın sütle ne yapıyordun?
Gözlemci teyzeden gözleme alıyorum.
Tüh! Sizin roleplayinizin Allah belasını versin.
Teyze sus, role gir. Sonra gözlemeci teyzeden patatesli gözleme istiyorsun. O da patatesli gözleme kalmadı, peynirli vereyim mi diyor.
Sonra?
Sonra elinde gözleme Street Fighter oynamaya gidiyorsun. Oyunu Dhalsim'la bitirmek istiyorsun ama o sırada jeton bitiyor. Sonra gelip benden jeton alıyorsun. Şimdi tak maskemi de başlayalım. Neydi benim adım?
Metin Özdemir.
Güzel. Artık role playing başlasın. Evet amirim, bu gizli bölmede doğrudan sıcak satış yapıyor bu iki muhabbet tellallalı.
Ne bölmesiymiş burası böyle? Açın bakayım şurayı.
Açarız vallahi amirim, bizim açmaktan yana bir sıkıntımız yok yani. Yalnız şu papazı koyayım. Amirim bak, Silikon Vadisi bir, Kanlıca iki. Baştan söyleyeyim bak, çok etkileneceksiniz yani. Buyurun. Bu ne lan?
Allah belanızı versin vicdansızlar. Aşna fişne yapacağım diye unuttunuz beni buralarda. 20 gündür gözlemeyle besleniyor.
Teyzeciğim patatesli kaldı mı?
Tüh! Boyunuz posunuz devrilsin inşallah.
Amirim yanlış anlaşılma olmasın. Bir yanlış anlaşılma var. Biz dünyaya barış ve mutluluk getirmek için borla çalışan motor yapan mucitleriz. Burası bizim gizli bölmemiz. Divri'den daha yeni geldik yani.
Amirim siz söyleyin Allah aşkına, şu ikisinde mucit tipi mi var, pezevenk tipi mi var?
Tutuklayın.
Bir yanlış... Amirim vallahi bir yanlışlık var. Sezai söylesene oğlum. Bunlar mucit desek oğlum. Teyze sen kimsin ya? Ya sen kimsin? Ne oluyor lan burada? Amirim!
Şimdi beyler. Ha? Ne arıyorsunuz?
Oğlum ne yapıyorsun sen ya?
Ne oldu ki ya? O kadar olmadık mı biz yani? Böyle el şakası falan yapamıyor muyuz?
Ben sana şimdi bir el şakası yaparım görürsün.
Allah Allah. Bu ne bekliyor? Birine mi benzetti?
Ramazan'da biz bir şey satmıyoruz ya. Sandalye başı 5 lira kira alıyoruz. Sen 5 lira bırak o gider.
5 lira. İyi al.
Abi helal et.
Ne dedi?
Helal et diyor. Yoksa çarpar, ben sana diyeyim.
Helal olsun. Hadi. Hayrola?
Hayır hayır. Dün uzun yol maceramız vardı da bir tane heyecanlı. Onun yol yorgunluğu ya.
Hadi.
Ha pardon.
Kim o?
Aç kapıyı bezirgan başı. Yiğit geldi, Yiğit lan. Şişt.
Arkadaş ya. Allah günah yazmasın da bu Ramazanlardaki rüyaların da tadı tuzu olmuyor.
Ne diyor?
Megan Fox giymiş dizaltı eteği. Ablasının görümcesi nişan atmış, bana onu söylüyor. Yavrum dedim, ironi mi yapıyorsun sen? Yok dedi, ben bugüne kadar dedi hiçbir erkeğe ironi yapmadım. Geri zekalı dedi. Capster.
Sen burada az evvel uyurken bir de rüya mı gördün lan?
Az evvel.
Yiğit, ne durumdayız?
Vallahi bize artık çok iyi bir motor ustası lazım. Motor ustası.
Motoru arabaya monte etmek için.
Aynen. İşin ehli biri. Motorla kedinin fareyle oynadığı gibi oynayacak biri. Bu zor işi ki hakikaten zor, en kısa sürede yapabilecek biri.
Aslında öyle bir motor ustası biliyorum ben ama... Adamcağız ta Amerika'da ya. Belgesel yapıyor ya. Seyirci yapmaz.
Ne Amerika'sı ya Allah aşkına? Sandığımızdan çok daha yakında. Burada, İstanbul'da. İstanbul'un en iyi motor ustası. İnternet motorcu database'i listesinde en yüksek puanı alan adam.
Neydi lan? Türkçesi ne oğlum bunun?
Türkçesini boş ver. Ya televizyona bile çıkıyor adam. Televizyon programlarına bile çağırıyorlar.
Vallahi ben böyle bir usta biliyorum.
Sezai, nereye lan?
Sezai! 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 Allah. Ustan! Ustan nerede? Nerede? Türkçe bilmiyor galiba. Devurman varin. Bunu bilmiyorum olarak kabul ediyorum. Tamam. Size... Anam! Lan! Allah senin belanı vermesin Sezai. Yaşından başından utan. Ne yapıyorsun ya? Al şunu al. Ellerini sil. Ergen köpek.
Ağlıyordum lan.
Ben tamamen yanlış anlamışım ya. Ağlıyor muydun? Niye ağlıyordun peki?
Metin'le Ali'nin arabasını yapamadım Hilmi. Yapamadım, beceremedim.
Nasıl ya? Sen günlerdir orada araba yapmıyor musun? Ulan yoksa başka bir şey mi yapıyorsun sen orada? Hı?
Yok be oğlum işte. Onları yüzüstü bıraktım.
Kimleri?
Metin'le Ali'yi.
Niye?
Lan arabasını yapamadım onların diyorum ya.
Konuşma duygusal olacak galiba. Ben şimdi çok duygusal konuşunca çenem ağrıyor. Çok duygusal dinleyince de kulağım ağrıyor. En iyisi ben gideyim. Ama sen devam et yani. Ama dinliyorum yani.
Üzüntüden kolları kalkmıyordur şimdi. Onlara hayal kırıklığına uğrattım. Beceremedim, anlıyor musun? Beceremedim lan. Üzüntüden kolları kalkmıyordur şimdi. Beceremedim.
Üzülmek. Nasıl bir duygu acaba? Hilmi hiç üzülmedi. Ama kulağım sende yani. Üzülebilirsin.
Ya Hilmi Allah aşkına ya. Allah aşkına.
Kim? Kim? Ben bu adamdan kıllanıyorum abi. Petrolden haberi olabilir. He.
Petrol mü dedi lan o? Bak ben şimdi inceden bir şüphelenmeye başladım ha. Petrol metrol ne ayak? Bir şey mi kokluyor lan bu adam? Hı? Kötü alışkanlıklarım var bak itiraf etti. Petrol mü teneffüs ediyor?
Şuuru açılıyor, şuuru açılıyor. Sezai Bey iyi misiniz?
Vallahi en son neyle neyin kırması olduğunu hatırlayamadığım bir yaratık beni tutmuş böyle böyle çeviriyordu. Gözüm karardı. Sonra gözümü bir açtım buradayım. Yani itfaiyedeyim. Manyak mısınız lan siz? Ne işim var burada benim? Arada ne oldu? Ne yaptı lan o yaratık bana? Ne yaptı?
Lan Sezai! Sakin ol lan! Vallahi şimdi çarpacağım elimin tersiyle ha! 2 dakika efendi ol lan! Öpülmemiş kurbağa! Bunu öpmeyi unutmuşlar, ondan böyle kalmış bu.
Oğuzhan mı söyledi lan bunu? Kesin öldüm ben. Ha?
Anneciğim ben iyice zıvanadan çıktım ya lan. Bende ne büyüğe saygı ne küçüğe sevgi hiçbir şey kalmadı ha. Eskiden Halil bile sevimli bulur. Ben başını okşardım ya. Adım adım karanlık tarafa geçiyorum ha. <laughs> Ufak ufak tabii.
Hacım sen bir çek şöyle. Çekil çekil 2 dakika çekil. Kız çık! Birlik dirlik kalmadı görüyorsun değil mi Sezai abi? Bu adam tehlikeli. USB stick içerisindeki virüs gibi. Silsen silemiyorsun, nereye gidersen git seni mahcup ediyor. Bu adamla görüşmemen lazım senin.
Doğru diyorsun. Doğru diyorsun da beni niye buraya getirdiniz lan? Niye itfaiyedeyim ben? Aklım fikrim orada benim.
Abi bu adam seni evire çevire dövdü. Sonra da havaya fırlattı. Ağacın birinde asılı kaldın kedi gibi. Oradan indirmek için de seni itfaiyeye çağırdık. İtfaiye indirdi, sahibine teslim etmek istedi seni. Kimse seni sahiplenmedi. Tanımıyorum ayağına yattı herkes. Adamlar da sana kayıp eşya muamelesi yaparak buraya getirdi.
Kahretsin. Baygındım. Muameleyi hatırlamıyorum. Abim nerede Oğuzhan?
Ya o benim olaylar karışık. GBT'me bakmamaları lazım dedi kaçtı.
Ulan itfaiyede GBT'ye bakmıyorlar ki. O eskidendi. Artık bakmıyorlar diye biliyorum ben.
Vallahi bravo. Bu yaşa kadar iyi hayatta kalmışsın. Şimdi emeklinin keyfini çıkarmanın zamanı. Sat dükkanı bana.
Bazı şeyleri paranla satın alamazsın beyim.
Mesela?
Mesela hamiyet mesela.
Anan. Lan oğlum yeter bak yeter. Şakayı kaka yapıyorsunuz ha. Herkes kendi anasından örnek versin lan.
Mesela mahallemizi mahalle yapan şeyler. Kahvehanemiz mesela.
Ya bak fiyat arttırmak için söylemiyorum. Gerçekten çok güzide, paha biçilmez bir eserdir bizim. Mimarisi falan çok güzeldir kahvemiz bizim.
La şirket mi kurdunuz lan siz şerefsizler?
Mesela yağmurdan sonra sokağı kaplayan o mis gibi toprak kokusu be.
Ya bak, ya ne kokusu? Hala örnek. Sen orada mı kaldın arkadaş? O konu bitti. Hala örnek veriyor ya.
Ya eskiden de böyleydim ben. Okul yıllarında da böyleydim. Hoca hep yeni konular anlatırken kafam hep eski konularda kalırdı benim. Neyse bana bak lan. Ben de sana verilecek dükkan mükkan yok oğlum. Seninki tamamen platonik bir ticaret. Defol lan mahallemizden.
Hangi sıfatla söylüyorsun bunu?
Bu sıfatla söylüyorum, bu sıfatla.
O sıfat değil, belirtisiz nesne. Meto gidiyoruz.
Tamamdır abi. Sezai abi bak rüyanda petrol metrol diye sayıklıyorsun aman ha.
Çeyrek ekmek diye mi sayıklayayım lan? Rüya bu rüya. Çeyrek ekmek diye mi sayıklıyor oğlum? Rüya bu rüya, rüya.
Sen laf mı dinliyorsun kız? Salih abi.
Bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai, bağrı yanık Anadolu çocuğu.